Orders from half a year ago.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Maybe he's trying to manipulate me.
Kamera senin derdin ne kanka?
I hate playing other people's games.
Niçin sen çalışmıyorsun düzgün? Derdin ne?
The rescue sub should be close.
Kimi kurtaralım?
I've had enough fun here.
Dur bir dakika dur. Ah, tamam, ışığın rengi yanlışmış. Tam beyaz olursa iyi çalışıyor bu. Sarı tonları düzgün yapamıyor. Evet, hadi gidelim efendim. Oo, yeni kol. Şey HyperX'in oğlum. Hmm, muhteşem. Bu düğmesi böyle basıyor kısa. Ayarı var bu da. Uzun oluyor. Bu araba yarışında filansa böyle gaz pedalı gibi. Ya da şöyle ayarı yapıp kısa da oluyor. Ya da işte şu nişan alma bu kısa olsun. Uzun uzun basmaya gerek yok. Ne bileyim ya, öyle ayarlayabiliyorsun. Şurada iki düğme daha var, onu da anlayamadım ne işe yarıyor. Güzel ya. Kingston gerçekten ucuz fiyata baba bir iş çıkartmış. Kablosu da uzun. O Ada Wong. Bu bu kadar muhteşem miydi bu hatun ya? Maka, maka. Gerçekten muhteşem olmuşsun Ada Wong. Bu arada bu oyun Ada Wong'un kendine has bir hikayesinin olduğu ilk oyun sanırım. Bir yan karakterden ana karaktere dönüşmüş halde. <clears throat> Şeyin hmm, neydi? ikinin orijinalinde Mercenaries modu bir şekilde açılıyordu. Onda var mıydı Ada Wong? Tam hatırlamıyorum ama dörtte ek görevleri var. Hem remake'inde hem şeyinde orijinal versiyonda Separate Ways falan diye. Heh, öyle bir şeyler vardı. The Assignment mi neydi öyle ilk bir iki görev vardı dörtte ama ve D L C gibi şey yani. Ne der ona? Çok şey ya. Logitech'in şu daş gibi düğmeleri vardı ya, sert böyle. Onlardan sonra bu çok hafif. Hemen basıyorsun. Şey yanlışlıkla bile basıyorum yani, baksanıza. Logitech'ten sonra bu şey oldu ya. Eşekte inip Ferrari'ye binmiş gibi oldum o kolba. Logitech niye düzeltmiyor tepe şuralar daş gibi böyle şu düğmeleri? Niye düzeltmiyor düğmeleri? Hayret. Yalnız bunun titreşimi yok mu acaba ya? Aa, titreşim varmış. Tamam. Şuna sıkarken titriyor.
<clears throat> Ha, ne diyordum? Resident Evil dörtte bunun ek görevleri var. Ek görev ama derece gibi. Ama bu oyunda <clears throat> Ada Wong'un hikayesi diye direkt buradan başlatabiliyorsun. Hatta e, ben daha önce bitirdiğim için ben o şekilde başlamadım ama yani eski geçmişim de var bu oyunda ama sıfırda oynarsanız Resident Evil altıyı Leon'un senaryosunu veriyordu galiba ama daha sonra Leon oynadıkça mı açılıyordu bu senaryolar? Direkt Leon'u bitirince mi açılıyordu? Ee, hani Leon'u bitirdikten sonra hadi bir de Ada Wong'un hikayesini oynayayım diyebiliyorsun. <clears throat> Bir yandan güzel ya, ben beğendim. Ya Ada Wong ana karakter olabilir ya bir Resident Evil'da. Bir Resident Evil yapıp da Ada Wong'un stili, Ada Wong'un görevi falan diye oyunu bana uyar. Oğlum nereye gidiyorsun, mal mısın, ben buradayım. Oğlum düşman zombi beni vurmaya gitti lan. Nereye gitti lan? Aşağı mı indi? Tuhaf. <coughs> Bu oyun aslında çok kral oyun da. Bu düşmanlar yüzünden beğenilmedi. Bu beğenmediler bunu. Çünkü şey, PlayStation üç kaldırsıyla çok hafif hafif yapay zekalı, hafif görselli. Baksana vurduğunda hemen Blade filmindeki vampirlere hemen Blade gümüşten bir şey sokuyorlar. Eee diye böyle parçalanıp yok oluyorlardı ya, öyle yok olup gidiyorlar anında vurur vurmaz. Bu yüzden sevmemişti bu. Yani Capcom dese ki ya kaldırmıyorsa kaldırmıyor P S üç. Oğlum ne yaptım? Wow. Hayvan herif. Öküz oğlu öküz. Çüş.
Think about where you are before you shoot.
Kaç diyor. Kaç.
I mean, really.
Anasını satayım. Görev yapacaktık. Hua. Tamam yeter, defol git dostum. Git işte. Nereye gideceğim? Ya ben nereye gideceğim? Ya şunlar uğraşayım, ben kaçayım ya. Atla lan. Ya nereye gideceğim? Şu tarafa mı gitsem? Hah, hah tamam. Vay. İşte Ada Wong'la oynamak böyle bir şey.
The hull has been compromised. Prepare to evacuate immediately.
Ada Wong bu oyunda bir yerlerden böyle o e, e, zımbırtısını atıp çıkıyordu. E, Leon'la falan karşılaşıyordu sanki. Herhalde o sahneleri yaşayacağız biz. Bu karı elindeki e, grafik zımbırtısıyla, e, tutma zımbırtısıyla damdan dama atlıyor diye hatırlıyorum.
This sub isn't going to last much longer.
Oha. <coughs> Ne diyordum? Yani Capcom şu an yaparken yemişim P S üçünü kaldırmıyorsa kaldırmasın. Biz ona port eder, e, kıytırık bir hafif, hafif, hafif bir versiyon oyun yaparız. E, biz bilgisayara falan yapalım. Babalar gibi yapalım deseymiş bu oyun fıstık gibi olurmuş. Çok emek verilmiş aslında yani. Bunu oyunu bitirince hatırlıyorum. Kredisi aktıkça akıyor böyle, bir sürü insan çalışmış. Adamlar dört farklı senaryo geliştirmişler. Ya dört farklı değil de yani dört farklı oynanış. Oğlum bu da çok hafif. Kendi kendime basıyorum yanlışlıkla arada bir. Ha, kolun suçu yok ama ben alışmışım şeye. Tamam. Logitech'in şu tuşları sert diye elim orada. Hatta biraz bastı tutsam da Logitech basmıyordu. Hep parmaklar oradaydı. Bu tüy gibi. Ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun? Anasını satayım, bu ne? Ya kaçıp gideyim ya. Dur. Çekil oğlum. Cız. Vay hareketlere bak. Lan ateşi şeydik. Bunu Ada Wong kebabı olacak. Yine Ada Wong'un arkasından izliyoruz. Hep arkasını görüyoruz bu karnın bu oyunda oynarken. <clears throat> Aferin. Ha. Bunu ne yapıyorsun kız, bu tarafa niye yürüyor anasını satayım ha? Kedi olur anasını satayım.
O kadar yürüdük boşa gitti.
So much for the rescue sub. Time for plan B.
Tamam. Plan B'ye geçelim diyor. Bu diyor. Birileri bu. Ne?
Only way to go is up.
Yukarı diyor tek yön. Tamam.
The torpedo control should be up ahead.
Hoppa.
I wonder if you're watching us now, Simmons. The water's coming in fast. Better hurry.
Ama güzel yani. Aslında çoğu Resident Evil'den güzel. Çünkü kapı kilidi açmıyorsun. O derdin yok. Aksiyon. Bol aksiyonlu oyun.
One slip and I'm going down with this sub.
Ah. Tek kusuru zombiler dandik. He, bir de bunlar asker gibi bir şey, uzaylı gibi bir şey. Bir de normal zombiler vardı bu oyunun. Onlara da bakarız yakında. Aa, bunu aç diyor galiba.
Gotta be a valve around here somewhere.
Buraya nasıl gideceğim?
The current's too strong. There's gotta be a shut-off valve around here somewhere.
Nereye gideceğim yavrum? Sıksam mı acaba direkt olur mu? Heh. <coughs> Bunun en kötü yanı da şeydi galiba. Uzaylılarda fazla dikkat çekmiyordu. Normal zombiler sıkınca böyle dağılan kum gibi dağılıyordu cesetleri zombilerin. Onu çok eleştirmişlerdi kötü olmuş diye. Tamam, nereye açtık ki biz? Nereye açtık oğlum? Altına mı gireceğim? Aa, öldüm, geberdim. Geberdim. Game over. Game over. Buruk gitti güzelim kız. Yazık.
You're watching us now, Simmons.
Heh. Az geriden böyle güzel. İyi bir yerden verdi.
The water's coming in fast. I better hurry.
One slip and I'm going down with this sub. Gotta be a valve around here somewhere.
Bir daha bakayım ben. Ne, neresi orası deminki yer? Neresi açıldı? Ha tamam, bunun alttan geçti yer. Tamam. Şurası yani. Nasıl yerden? Ha tamam. Lan gene mi kızın arkası? Şeyin poposunu izledik lan. Oyunu yarım saatte oynamıyorum bile. Paso. Yarım saat oynadıysan hadi hadi git. İyi iğrençsin dostum. Yarım saat oynadıysam yirmi dakikası Ada Wong'un poposunu izlemekle geçti lan. Oha öyle ya.
The sub is sinking fast.
Gemi, gemi gidiyor. Hadi yavrum alıştırdın bizi bir bir yerden geç de gene arkanı izleyeceksin. Hadi bakayım. <coughs> Helal kız sana, helal. <coughs> Tamam. Gemiden kaç. Okey okey tamam. Gideriz. Okey.
You're a strange one.
Nereye gideyim ya? O ne la? Ha, böyle bir şey var değil mi oyunda? Lan. Bizim sinirinize.
Yağmur oh, yağmur oh. Buradan kaçıp gitsem mi ya? Gidecek bir yer de yok galiba ya. Anlamadım. Abi mermilerim hep yok mu? O nasıl iş? Olamayacak. Ha. Şuna basınca gösteriyor. O da güzel. Aslında bu oyun cidden bayağı oynanır ha. Hani bak. Şuna gideceğim diyor. Hani sıkıcı olmasın diye uğraşmışlar. Gene kızın arkası.
It's gonna take more than a handprint to operate. I'll have to restore power if I want to use those torpedoes.
Tamam. Torpido mu? Ne alakası var torpidonun? Ee, o tarafa gideceğim. Yavrum çıkma ya. <clears throat> Aşağı.
Yep. Still gross.
Boklar çıkıyor, kaçın. Yukarı çıktık, geri aşağı iniyoruz. E niye buraya geldim oğlum? O tarafa gideceğim. Lan bu deminki yerde mi?
Okay. Stay underwater and I should be fine.
Deminki yere geri geldik. Peki. Doğru yer mi bu defa? İyi.
Okay, power's on. Now, let's see how much coaxing I have to do.
Ey, bunu aşağı mı ineceğim? Hadi. Sizin sineğinizin var. Aşağı inelim.
The sub is done for.
Oha.
Time for a gracious exit.
Ha, şuradan gidelim. Tamam. Hop. Ne yapıyorsun ya? Bu nasıl gitmek? Buradan nereye gidiyorsun yavrum?
Çilekler var, çilekler. Nereye gideceğim? Şuraya mı gideceğim? Bu ne? İyi, aferin. O ne öyle yandırdı? Ne oluyor? Çiu, uçalım hadi. Gene Ada Wong'un arkası.
Okay, power's back.
Birileri oyunu tasarlarken Ada Wong'a deri pantolon giydirdik. Hep arkasını görelim diye birileri Ada Wong'un arka tarafını izlemeyi çok seviyormuş anlaşılan oyunu yaparken.
Hull collapse at twenty-five hundred feet imminent.
Ada Wong hayranı birileri yapmış oyunu.
Evacuate. Initiating verbal identification.
Bu bölümün en azından oyunu.
Answer all questions into the microphone.
Ne bu? Tamam burası işte ne?
Identify yourself.
Oğlum bu nereden çıktı? Bunu.
I'm a little busy right now. Try back later.
Please state your name.
All right, I'll bite. Ada Wong.
Authorization approved.
Miz Wong.
He?
Six months ago, you performed experiments on humans in Edonia. You were following Simmons' orders, but it was your choice to do so.
Ne konuşuyor bunlar ya?
How do you plan to atone for your crimes?
Lan. Arka o nasıl bir şey hareketti la öyle? Kız adam bacaklarının arasına eğilip arka, arka, ayağıyla arkasına sırtına vurdu. Ne saçma sapan bir şey. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan oğlum? Herif gene geber. Geber lan.
Interesting story. Might want to do some fact-checking, though. I don't work for Simmons. I've got nothing to atone for.
Bu ne ya?
Authorization approved.
I know everything about you, Miz Wong. Everything. I know what it is you're looking for.
<clears throat>
A world of chaos.
Yapay zeka falan mı konuşuyoruz?
Am I right?
Anlamadım ki.
If you know me so well, you shouldn't need validation. A world of chaos? Not number one on my list. But it would make Simmons squirm. So I might reconsider.
Authorization approved.
Tamam ne?
Perfect answer.
Kimle konuşuyoruz oğlum? Niye konuşuyoruz?
Now, the final question. Are you ready?
<clears throat> Şu büyük kuş şeyi öldürürsek böceği.
Hold that thought. It's my turn. Who are you?
Nerede o? Oraya.
Authorization approved.
I have no obligation to answer you. My final question. What are you fighting?
Nereye gitti o?
Whatever the hell gets in my way. And the virus always seems to make a cameo.
Answer all questions into the microphone. Hull collapse at twenty-five hundred feet imminent. Evacuate immediately.
Hadi ama pislik herif.
And the virus always seems to make a cameo.
Hmm, I like your answer. Identity verification complete.
Ya abi geç şuradan ya. Enerji aldık diyor bu türlü.
Simmons is waiting for you. I'm looking forward to seeing how this unfolds.
Authorization complete. Releasing locks now.
Aa çıka, çıkıp gitme zamanı mı geldi?
I'm glad that's over.
Orayı niye gösterdi bana? Ha. Uçup gitme zamanı. Oo, nasıl çıktık oraya? Anasını satayım. Yer çekimini yok etti karı. Nasıl bir şeysin yavrum sen? Yer çekimi falan yok anasını satayım buna.
Find anything interesting?
A recording from six months ago.
Then the trip was worthwhile. What's the matter? You still haven't figured it out. Allow me to clarify. Tomorrow the U S will suffer a bioterrorist attack. After that, China, and then major cities all around the world will suffer the same fate. At the hand of Neo Umbrella's very own Ada Wong.
If you think I'm going to sit back and be your scapegoat, Simmons, you've got another thing coming.
Geminin anasını belledi. Oo, birinci bölümü bitirdik demin. Bu da ikinci bölüm. Aa, dediğim gibi bak.
There's the cathedral. Now to find my way into your lab, Simmons.
Buralarda geziyor Wong. Ajancılık oynuyor.
Can't believe he went through with it.
Hmm.
Poor town. This bears investigating.
Peki. Burada kaydetmiştir o zaman. Hadi bir mola verelim.